Hocam siz kırarsınız bunu. Hocam bilmek istiyor musun?
Yani şimdi bu yaşta mı ya? <laughs> Ayıp olur.
Hocam
Evet.
Hocam biz sportmen çocuklarız.
yaşlanmadı. Hocam buraya tutalım.
Öyle mi? Ne çocuklarısın? Sportman. Tamam.
Hocam.
Evet. Efe'yi de çekiyoruz. Tamam mı? El salla bakayım Efe kameralara. Akşama televizyonda kendini seyrediyorsun Efe, tamam mı yani?
Hangi ders? Hangi kanal?
Kanal 7'de, <laughs> tamam mı?
Faruk yok hocam.
Kocaeli TV'de çıkalım hocam ya.
Faruk gelir birazdan. Tamam, oraya da öyle mi?
Hocam ben boşta kaldım ya.
Ama bak daha evvel sen biliyordun, tamam mı?
Aa hocam. Hocam bunları da CD'ye çekin ha.
Tamam, bunları CD'ye çekeceğiz, atacağız.
Hocam beni çekin, beni.
Beni niye çek?
Niye sen şöhret olmaya niyetlisin galiba Dücane? Ondan sonra artistlik ajanslarına gönderelim mi şeylerini, videolarını Dücane?
Fazla havalanmak istemiyorum da. Çok kişi çağırdı ama ben düşünüyorum şu an kontratlara bak.
He? Çok teklifler geldi ama diyorsun değerlendirmedim diyorsun yani. Ha? Tabii sen evvela oku, evvela okulunu bitirmen lazım.
Birçok okul da çağırdı özel okul falan ama Fenerbahçe, Fener.
Hocam.